Yok abi, yaktırtacaklar bana arabayı. Baksana dalga çizmiş. Bak. Lan oğlum kamera önünden bu kim lan? Doktor Bıyık.
Bıyıkların nerede?
Rufim ne yaptın kendine? Ya bırak.
Tazelendim ama şakirt gibi geziyordum.
Şakir neydi lan? İsmail abi. Abi pilav diye geliyor mu? <laughs> Öyle bir şey mi vardı? Neydi oğlum Şakir neydi? Yapıştırdıkları şeye bak. Niye baba? Niye? Araba mı kalmış? Hakan yarın arabasına dön.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Kapı böyle açılıyor zaten, onu geçti. Debriyaj nerede arabada? Yok. Debriyaj içine göçtü. Araba bu joystick gibi engelli araba. Debriyaj şöyle sallanıyor. Vitesi böyle aldım ya. Araba gidiyor. Gel bir yanıma göstereyim.
Siktir.
Bir şey daha indi aşağı. Geriye doğru tutuyorum, gidiyoruz, görüyor musun? Aynalara bakmadan gidiyorum.
De böyle yani.
İleri gidelim. Bunu ileri doğru ittiriyorum bak, ayaklarım burada. Görüyor musun, gidiyoruz. Böyle bir şeye dönüştü. Hiç mi yüzümüz gülmeyecek? Günah değil mi lan bana? Yeter ya, yeter. Çakmak.
Versene.
Ben bu arabayı yakmazsam ananı sikerim.
Yaşamak bana uymuyor.
Allah'ım bizi kurtar bu garibanlıktan. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün süper zengin bir gün geçiriyorum lan. Lan oğlum telefonum var lan.
Geçirmiyor. Şerefinizi.
Lan ne yapıyorsun? Beni bırakın ben. Rezil rüsva ettiniz bizi yeni elit komşularımıza.
Ricordo un angolo di cielo.
Tribe girdi oğlum bu adam.
Biliyorsunuz buralara hiç kolay gelmedik. Can Polatinyolar. <laughs> Bugünü süper zengin bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Sadece bu ev değil.
Ben her şeyi istiyorum.
En lüks araçlara binip en lüks yerlerde yemek yiyip en lüks markaları ben...
Hatırladın mı?
Biliyorsunuz ki benim arkamda şirketler yok, sağ olsun bir ekibim var. Bugün de onları paşalar gibi yedireceğim. Tamamen sponsorsuz, hepsi cebimizde. Kalite. Birçoğunuz kara para akladığımı düşüneceksiniz ama yemin ediyorum beyazını bulamamışız ki kara. <laughs> Bu ay gerekirse aç gezeceğim ama bugünü en top seviyelerde yaşayacağız. Sizi çok fazla şey sizi bekliyor. Videoyu izlerken beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı unutmuyorsunuz.
Söz mü?
Kısacası bugün hiçbir şeyin fiyatına bakmadan en uçlarda yaşayacağız. Çünkü zamanında saate bakmadan çalıştık. Bu şekilde bir malikane ile günümüze başladık. Buradan çıkarak git alt katı da çek. Göreceğiz zaten. Buradan çıkıp sırayla gezeceğiz. Parayı bir güzel ezeceğiz.
Ezeceğiz.
Şimdi havuzda denemek istediğimiz bazı şeyler var. Serdar Başkan'ın tsunamisini deneyelim.
Oo.
Herkes yapışsın birbirine. Aynı anda zıplıyoruz, suyun ayarıyla oynuyoruz.
Tamam hadi 3, 2, 1.
Oldu mu?
Oldu vallahi oldu.
Sen böyle ne konuşacağım lan?
Ben süper kahramanım. Ne anlatıyor oğlum bu yine ya?
Bu ne anlatıyor? Gene ne met mi içti bu orospu?
Bu abi biri mi?
Kamera bozuldu ama gitti kamera. Gitti cidden. Video dışı söylüyorum, kamera gitti.
Kardeşim kamera çalışıyor da olsa bizi çekmiyorsun zaten. Mesele atlama mı?
Neymiş mesele?
8.
Undertaker yapayım diyor.
Mezar taşı yapalım teklifi sundu 34.
Hayır.
Ne?
Hani biz yapsak adamın bizi tutması lazım.
Hayır, o değil ya.
Beyefendi şunu istiyormuş, bize mezar taşı çekecek.
Hayır hayır. Fena.
Ben havuzdan çıkıyorum, birimiz Stephen Hawking gibi kalacağız günün sonunda. Boynumuzu atlayacak biri.
Nereye gidiyor hacı?
Yapma gel Allah aşkına bu maçı. Saçı sarı salı.
Deve güreşi. Haydi haydi bizim çocuklar. Haydi senize bizim çocuklar. Sedo beni alıyor. Sadomazo keyfi. Bak götüm açıldı, çekme.
Alırsın be abi, havuzu kaldırma kuvveti.
Götürüyor.
Bu adam bunu nasıl aldı?
Çekme diyorum, gidiyor orayı çekiyor anasını.
Sen beni alsan daha mı?
Kafayı vuracağım.
O gidiyor. Gitti. Gitti. İşte bu. İşte bu.
Sadece sana ne diyorum biliyor musun?
Ne diyor?
Bebek yat aşağı.
Şimdi tam tersi.
Nasıl 69 mu?
3, 2.
Saldır oğlum.
O. Aha. Ekip düştü beraber.
Ya oğlum ya. Hayır hayır hayır.
Lan Meto abi nerede?
Arama kurtarma çalışmaları sürüyor.
İşin içinde Meksika mafyası var, aklınızda olsun. Dirsek attı bana suyun altında.
Başla.
Ne yapıyor kanka?
Oo! Oo!
Çek kulaklardan. Çek kulaklardan.
Kulak çekme. Ve
Hayır.
Beyler kule yapabilir miyiz üst üste?
Aynen aynen.
Ben yaparım. Hadi.
O ne demek? Ben buradan şunu anlıyorum. Bizim paramız olsa max yaşayacağımız bir hafta. Kaçlı kule olacak? Sedo ben de seni alıyorum.
Hadi. Meto taşıyamaz ki.
Taşır.
Taşıyor.
Suyla beraber taşır.
Lütfen.
Asıl ben taşıyamam gibi geliyor bana.
Kaldırmam imkansız oğlum. Sedo kaldırsın hepimizi.
Evet yaparım yaparım. Aha.
Nasıl alayım şu iki kişiyi?
O zaman sana denecek tek bir şey var.
Aldı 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 aldı.
Sabit kal, sabit kal lütfen.
Benim boyum yetmiyor. Lan delimi de çıktı. Abi bu kule olmaz, imar izni vermezler bir kere.
Ben veriyorum hocam, devam.
Nefesini tut, ben gireceğim, atlan hemen seni alacağım.
Nefesini tut ve de son günü.
Ben bütün video şarkı söyleyeceğim. Bugün en mutlu günü.
En güzel sahne, en tatlı bölüm.
Çok güzel.
Kal
Bravo, bravo, bravo.
Sakin, sakin.
Sakiniz ekip, çok iyiyiz ekip. Çok iyi. Anlamı sikeyim ekip.
Bekir oradan bakıyor. Al lan GoPro'yu gel.
Lan buraya kaçma.
Bu kim oğlum? Herkesin kucağına biniyor. Dur kanka kafayı vuracağım. Tufi.
Ben bir şey göstermek istiyorum. Burada Bekir ve Serdar'a ihtiyacım var abi. Gel al beni. Sen de ayaklarımı al.
Emredin kraliçem.
Kafanın arasına, kafanın arasına.
Oğlum yapılacak iş değil. Ben bunun arasını bir hafta secde yatmak istiyorum. Tamam sen öyle yap.
Ne yapıyor?
Bekir böyle bir secde yok. Kardeş başı yiyor musun sen? Yapma oğlum. Yapma oğlum yapma.
Oğlum ne yapıyor bu?
Geri zekalı. Konya'dan aldığın alçı Mevlana heykeline benzemez. Beyler bu işin tadı kaçmaya başladı. Heliye mi geçsek ya? Malikanemizin havuzundan... Oo bak. Harbi çoluk çocuk. Çok da güzel bir havuz muydu?
Evet bayağı.
Oğlum yeter. Havada çarpıştılar. Çanakkale'deki mermiler gibi girdi. 10 kere kurgulandım ya. La. Gitmemiz gerekiyor. Heli bekliyor. Gelin biraz evin içine ve aşağıya yukarı katlara bakalım. Bizim değil sonuçta ama insanlar ne hayat yaşıyor bunu görmüş olalım. Bu malikane Sarıyer'de ben eşimle geldim. Çok muhafazakar bir havuzu var. Pahalı ve tuzlu bir yer. Hemen içeri girelim. Ama kanka çok ıslaksın. Havlun yok mu?
Hayvan evladı.
Kapı böyle sürgülü. Sübhanallah ilk kez gördüm. İçeride büst var ama. Bu şekilde bir salonu var evin, gayet ferah. Klima yerine de böyle bir şey tercih. Çatalca'da da vardı bunlardan. Böyle çok değişik bir ev abi. Sen ne diyorsun bu eve? Kanka otursana.
Ya evet ya, içimden geldi.
Abi bir otur, otur. Cidden acıdı mı?
Dene.
Ev sahibi bu videoyu izleyecek adamın kaktüsünü niye biz oramıza buramıza sokuyor?
Bu.
Ay. Dur. Lan deldi şortu. Yemek masası var, burada yemek yiyorsunuz. İstersen orada da yersin yani, o ben söyledim.
Bu benim kendi fikrim, tamam mı?
Lan cama bak.
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Şu storeları en tepeye nasıl taktılar?
Merdivenle.
Buradan kanka.
Oradan oraya atladılar. Yoksa bu sinyor taklacı mı taktı bu storları? Sinyor taklacı bu yorumun altına Oradan atlayıp mı taktı?
yazar mısın?
Bir de en merak ettiğin şey bu olmasın dostum.
Bence gülme dostum.
Bunu buraya nasıl astılar? Ananın amı ya. Bu neydi lan? Çok dokunmayalım, büyü olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkıntı işler var. Siz de video sonuna kadar izleyerek olayları çözmemize yardım. Ya bu evde niye hep ben koşuyorum?
Ben bu eve koşmak için mi geldim?
Arabaya bak. Siz de birazdan göreceksiniz. Bomba bir arabayla geziyoruz bugün.
Allah'ını seversen şuradan şeye bakan kameradan.
Ne o?
Şu audio'dan bakıyorsun ya şöyle bir şey.
Audi ne alaka amma? Yapma. Şöyle bir köşe var, oturabiliyoruz. Irak sırasında bir foto muhabir bu çocuğa biraz gülümse resmini çekecek. Ev sahibini bu konuda çok zevkini şey yapmadım. Facebook'ta annem paylaşmıştı bunu. Almış, kroplamış, buraya asmış. Olmadı abi.
Çok toz çıktı.
Heykel detayları muhteşem gözüküyor. Bir de yukarı kata bakalım. Dur ben geçeyim. Niye yarışıyorsun lan bunu? Buralarda falan sürekli putperest gibi. Bir kat daha mı var? Burası 4-5 katlı bir şey arkadaşlar. Biz de göreceğiz şimdi.
Bunun aşağı daha büyük.
Bunlar kesin tarihi eseri bak. Kimse bunları yapma.
Bekir bir daha bir şey dokunursan.
Ben öldürmek zorundayım.
Aga.
Hamza gotik bir kızın ayağını yalayamayınca.
Oo. Şunları ben eve koysam Sema beni öldürür. O karikatürleri anlamadım. Gel bakalım biraz gülelim. Ayakkabı uydu sen Cinderella'sın. Ayakkabı olma. Vay ana. Mizah bu mu beyler? En üst katı çatı katı. Büyük ihtimal Gökhan Türkmen de kalmış burada.
Şimdi çatı katın.
Evdeki her şey çok değişik malzemeler. Öyle bir de terasımız var, karşı manzara. Çok güzel. Düşünsene bu evi almışız. Şurayı meto spor tesisi yapmışız.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Tutmasam düşüyordum la kanki.
Lan kanki ben yine yaptım lan.
Çok vakit kaybetmeyelim. Helikopter bekliyor çünkü pistte. Hala şaka sananlarınız var büyük ihtimal ama yaptık.
Biz yapıyoruz.
Aşırı mafyatik bir yer ama oturamıyorum. Şortum ıslak. Neydi o son dediğini söylesene, bir not alacağım. İlk en alt kattan başladık ya, şimdi bir daha en alta ineceğiz. Ortaokulda beni Topkapı Sarayı'na götürmüşlerdi, daha hızlı gezmiştim.
Bitmiyor.
Ev bitmiyor. Yine bir yer bulduk, en alt kata inemeden oraya da bakacağım. Orada orman var ya. Adamın evi çok güzel. Kimin evi ise Allah daha iyilerini nasip etsin. Daha iyi ne istiyorsun sen? Her şeyi çok güzel düşünmüşsün de şu tablolar, o kediyi oraya niye aldın? Bir de buraya bu parayı ödedik, kiraladık ama kalmayacağız bile. Çok yoğun bir program var ama sırf havuzu takılması için birkaç saat de olsa geçirdik. En alt katımızda normal büyük bir ev. Siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
Ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben.
Bir bahçe daha var.
Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
Dur. Dur baba.
Ya abi almayın bunları.
İçeri giremezler.
Oğlum gelsene.
Abi ben çok korkarım.
İki adet köpek var. Birisi uzun bu. Lan bıçak gibi burnu hayvan.
İyi günler diliyorum, hayırlı.
Ben gelemem vallahi.
Gel Bekir.
Vallahi gelemem.
Lan iş yapmıyor.
Hasbinallah. Bak bak bak.
Yapma.
Abi çok korktum çok.
Lan köpek o ses çıkarması lazım. Sen çıkarıyorsun amına koyayım. Kesin eğitimli köpeklerdir. Boş köpek almaz bu evin sahibi. Otur. Ne yapıyorsun lan sen, beni mi döveceksin?
Beni mi bitireceksin?
Çok dans etme ısırır.
Ya abi ya.
Zenginin köpeği bile aldırış etmiyor. Töy kız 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 provokasyonlar. Bunun adı neydi?
Lady.
Leydiler boy boy.
Sana ne boy lazım?
Gel buraya. Aferin oğluma. Göbeğimi yalıyor, ısırıyor.
Bak ısırıyor.
Hayal bir yaşam böyle köpekler, kocaman ev. Çok güzel, çok beğendim. Maşallah diyoruz. Bekir bırak burada.
Abi abi bak yapma yapma. Tamam yapma. Ya abi yapma sen amına. Yapma yapma tamam. Yapma yap tamam gel gel. Yapmayın yapmayın özür dilerim. Çok kötü bakıyor. Abla alır mısın şu köpeğinizi?
Alır mısın köpeğinizi diyor. Git bir de belediyeye bildir. Evi gezerken terledik, şunu yapmadan gitmem.
Gel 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 aga.
Bir tane de ben atlayayım mı be?
Atla kamerayla.
Koptu.
Kamerayla atla.
Anam ama öldürsün değil mi sonra?
Kamerayla atlasın.
Hayır.
İyi bir tatil, bunu hak ettim. Maserati, bunu hak ettim.
Maserati de olsa garibanın yüzü gülür mü? Bak şöyle hasarlarımız var. Bir de şuradan mermi yemiş 4-5 tane. Görüyor musun göçükleri?
Bak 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 burada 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 bak.
Tamam, biz niye Tarcan'la ekspertiz gibi bunu kullanıyoruz ve ben bunu tek bir şey için kiraladım. Ciddi de bir para verdim bak.
Yolda giderken zaten yeterince test edeceğiz. Hızlıca çıkıyoruz.
Böyle arabamız olur mu lan?
Dürüstsen almaz.
Lan bütün her şey yanıyor. Bu ne oluyor?
Luna Park gibi oldu lan araba.
Check engine diyor. O ne demek? Kemer mi acaba?
Kemeri bağla.
Ama kemerden niye airbag yansın oğlum? Her şey yanıyor. Doblo solladı kanka. Maserati, Mossad. Bayağı bir sıkıntısı olsa da çok güçlü bir araç. Sesi duyuyorsunuz zaten. Camlar kapalı olmasına rağmen gümbür gümbür. Sigara bana ait değil, araç sahibinin öyle inerken elime ver. Kullanmıyorum, kullandırtmıyorum. İçmeyin.
Sakın ola ki düşmeyin.
Şu an biz gitmiyor muyuz? İbreyi bir çeksene. Oğlum ibre yükselmiyor, ne oluyor?
Oha.
Hayal mi görüyoruz acaba? Bugün zaten en başında normal değil. Başka bir şey. Böyle gülüp eğlendiğime bakmayın.
Ortağın anasını sikerim.
Helikopterden deli dehşet korkuyorum. O helikopter düşerse benim çocukluğum ölür. Çünkü içinde Troll Osman olacak. Haydi o zaman deliye gidelim. Arabada bir tane bile müzik açmadık. Sadece şu sesi dinliyoruz bak. Ama konumu geçtik.
Sol.
Dön. Oğlum bak biri kamikaze falan yapmasın. Bir Maserati göreceğim ha. Tamam geldik abi, teşekkürler. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Kanka bir yan ver. Allah aşkına.
Gördün mü ne dedi?
Merhabalar.
Ben Mertcan Bahar'ı mı durduracağım amirim? Çok korkuyorum kanka.
Kanka.
Oğlum bu emin miyiz kanka, Maserati swap olmasın her şey
Oo.
Bak bak seni göstereceğim.
ya. Şaka yapıyorsun ya. Bir gün zengin olmak istedim.
Şimdi güzel bir 30 dakikalık İstanbul turu yapacağız.
Ben bu arada çok korkan bir insanım helikopterden. Hayatımda görmedim yerde.
Çok güvenli aletlerdir. Motor dursa bile onun kendi dönüş gücü sizi güvenli bir alana indirecek.
Ben orada büyük ihtimal Halo'dayı kaçırılma sahnesi gibi ortada oturacağım. Ama alışırsam çok eğlenirim. Lakers şeyi giymiş ya. Çağırıyor, başımıza kötü şey çağırıyor. Galatasaray stadını da göreceğiz.
Olmadığı zaman tamam, bir Fenerli'nin bir tanesini indirelim, Galatasaraylı birisini alalım.
Ben kabul etmiyorum.
Stada inecek mi? O yok.
Ebelik amı.
Filmlerdeki gibi ama kapıyı açıp oturamıyorum böyle o şeye doğru.
Onu da yapabilirsin.
Efendim?
Gerekli yasal izinlerini almamız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra kapı açık da uçabiliriz.
Kaç bin like'a yaparız?
Bence 200 bin ya.
Ya saçma ama 1 milyon like. <laughs> 1 milyon like'a o kapıda sarka sarka gezeceğim.
Tamam, 1 milyon like.
Çok ağır değiliz değil mi?
Kemer bağla, kemer.
Bak Allah'ım göstermesin, YouTube Türkiye biter diyor. Kaptanım kalkamıyor. Kamera dikkat et, hocamdan çıkmasın. Tamam.
Oğlum kalkıyoruz.
Oğlum içeri hava git lan. Bağırma, bağır, sakin.
Allah'ım ne olur. Camı örtsek mi? Lan yapma. Sallama, hareket etme.
Arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru.
Gel poz verelim.
Cehennem melekleri yaz amına koy.
Sıkıntı ne? Rahat ol bizden.
Bekir yapma. Bak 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 elime ne oldu? Deli iznin var mı da helikoptere bindin? Film sahnesi gibi böyle time lapse gibi aminim kardeş, yiyor mu? Yandın mı? Denizin üstündeyiz ya, çok gerildi. Ama bambaşka bir keyif. Gün batımında helikopter turu be.
Ölüm gelir an.
Niye bu kadar yakın geçiyorum?
Niye baba?
Ama onun göt deliği. Oğlum iniyoruz lan. Kanka çok hızlı iniyoruz. Düşüyor olmuyor. Buradan düşsek bir şey olmaz herhalde. Hayır. Tamam rahat. Kaptan! Hayırlı olsun. Bana hala biçebilir
Bence durdu mu hocam?
Sen bir koysa var ya kafan kopar.
Tutamaz mısın ya? Görmemişiz ki oğlum. Şöyle her gün buna mı biniyorum? Niye laf ediyorsun bana?
İlk defa
Ama arkandan laf, abine bir şey konuş.
Duyuyor musunuz? Şu an benim kulaklar yok.
Ben de daha yapacak şeylerimiz var tabii ki. Buradan hemen zıplayacağız. Nereye?
Ananın amına.
O yan dönmeler falan.
Biliyoruz oğlum.
Biliyor.
Doğru alalım.
Ya. <laughs> Harbi ben ödemiyorum. Minibüs sanki ama <laughs> bindik gidiyor.
Masanın altına anahtarı versene.
Aşık. Ne kadar pahalı da olsa, Maserati de olsa Mazda'yı çok özlüyorum ama yapacak bir şey yok.
Artık o yok.
Normalde zenginler gibi İstinye Park'a gidip orada alışveriş yapacaktık Gucci'den Prada'da. Ama akşam oldu, helikopter sevdamız batsın. Bağırma artık. Karnımız deli şekilde aç, şimdi de lüks bir şekilde akşam yemeğe gidiyoruz. Gece sonunda size büyük bir sürprizim var. Bu video ben neler yaptım inanın kendim bile anlamadım. Tek sıkıntı her şey çok sıkışık oldu. Oraya koştu, buraya koştu. Zengin olduğunuzda kafanıza göre bu hayatı yaşıyorsunuz. Biz bir günlüğüne yarın yine Kartal'da uyanacağız. Hemen gidelim, yemeğimizi yerken sohbetimize devam edeceğiz. Rahat olun. Nedenim ben senin ya? Oğlum çevirme var. Polisi niye göstermiyorsun oğlum?
Çek,
Sen özgün var mı? Ben git polisin orasını burasını çek deme. Bu kim oğlum?
Kim bu lavuk?
Kız arkadaş. Buyurun.
Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
Bekir Vefat, Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Abi. Ayrılıyorsun bu kızdan. Tanımıyoruz etmiyoruz, ailemize yakışır mı yakışmaz. Ama o zengin oldum işte. Bu akşam tribi yedin ama. Yemekte görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Her çeşit köpek gördük bugün. Oraya gidip mis gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Bir de sürpriz olarak açıklıyorum. O köprünün altına bir şey yazdıracağım size özel.
Hayda.
Mezelerimiz de hazırlandı. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Sonra Maserati'yi teslim edip. Baksana, ışığı çektin mi sen? Orada ışık var abi, daha ne oldu?
Üst kata çıkalım bakalım ya.
Üst kata gel gel gel.
Hadi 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 hadi.
Bugünü güzel başladık, güzel bitireceğiz, endişe etmeyin. O köprünün altında da bak şimdi ne yazıyor, izle.
Haydi bakalım.
Meto 2 milyon, anneniz Ekip TV.
Ne?
Yazayım mı kağıda falan?
Başka birilerine mi mesaj gönder? Ekip TV diye mi mesaj?
Ekip TV bu işte abi. Buradakiler Ekip TV.
Anneniz ne alaka?
Anneleriyle alakalı.
Ya oğlum bana söylesene harbiden ne demek istiyorsun?
Vallahi sıkıntı yok.
Sen sanki hani kötü bir şey
Yok abi. <laughs> Niye sövdün sen? Sövmeyeceğiz abi, niye sövmeyeceğiz? Yazımız da hazır beyler.
Abi her gün böyle yapalım mı ya?
Ben aşağı inip mezelere başlıyorum. Yemeği duydular ya, iç sürüsü gibi nasıl geliyor?
Geliyorum geliyorum.
Yemeğimizde gördüğünüz gibi pilav ve etimiz var. Senelerdir biliyorsunuz kamera karşısında bir şey yemeyi sevmiyorum. O yüzden yerken
Havuç tarator.
Sevmiyorum diyor, direkt ağzına atıyor onu.
havucu da bulurlar amına koyayım ya. <laughs> Mezelerin hepsi çok güzel beyler, yapış.
Mezeler harika.
Köprüyü hem helikopterden üstten hem de alttan göreceğiz.
Yani hayır.
Aynı günde bu kadar şey beni biraz delirtti. Para beni bozdu arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Herkese afiyet olsun. Ön tarafa geç, köprünün altına yazı yazılacak. Şu ışıltıya, parlaklığa baksana.
Eylem mi yazdırdın abi bize? Nesibe kim abi, Nesibe?
Hocam yanlışlık var galiba. Bütün ekip buraya uzansın, uzanarak izleyelim. Gel gel gel.
Oldu.
Mesut Bey.
Mesut Bey.
Aha geliyor geliyor.
Aha geldi bizim. Oo.
Alkış.
Ya yeter kanka.
Annenize.
Annenize gelsin diyorum. Kötü bir şey.
Oo.
Kötü bir şey.
Adam boğazının altına yazdırdı.
Görüşürüz arkadaşlar.